Simülasyon Türk'ten herkese merhaba. Bugün Farming Simulator 15'teyiz. Traktörler, Mazda traktörler bölümündeyiz şu an. Bugün bir Türk modunu tanıtacağız. Fiat 70-56, şöyle kabinli ama tabi şey olarak camlı falan değil. Tayfun Tosun düzenlemiş, gönderdi. Oyun modlarının o dizinin, yani o video serisinin 7. bölümde yer alacaktı. Fakat hani hem Türk modu hem de böyle şimdi onun için biraz daha uğraşmak gerekiyor. Diğer modları ekleyeceğiz falan. Ben burada çekeyim dedim bir tek bir bölümde, tek bir videoda Fiat 70-56 traktör modunu tanıtalım dedim. Şunu satın alayım. Aldım. Galeriye gitti şimdi o. Şöyle şuradan nerede? Aynen buradan araca girdim. Aynen geldim. 10 SR01. Ya çok özelliği olmayan bir traktör. Zaten normalde de yoktur. Bu traktörün fazla özelliği. Yani burada bir tane traktör vardı mesela. Onu bir göstereyim ben size. Yani şu. Şu traktör gibi değildir mesela. Her neyse bizim için problem değil. Ben bir de buna römork mu alsak? Bir ufak bir şey alalım mı ya? Varsa böyle ufacık bir şeyler. Ufacık. Yok yok, kiralamayacağım. Satın alacağım onu. Bakayım. Ya şeyde vardı ama neyse alalım buradan. Biraz büyük geldi he. Çeker ya, çeker ama. Yani önemi yok onun şeyin. Farming Simulator 15 Gold sürümü 29 Ekim'de PC için çıkıyor. 27 Ekim'de PS4, Xbox One için çıkacak. Ve PS3, Xbox 360 için de Silver DLC olarak çıkacak. 29 Ekim'de çıkıyor biliyorsunuz. Hemen orada videolarını falan çekmeye başlayacağız. Biraz artacak bu Farming Simulator 15 videoları artık. Modların incelemeleri, işte oyun modları serisi falan. Harita modlarının incelemeleri. İbo da bir taraftan şeyi geliştiriyor.
Kendi haritasını sıfırdan tasarlıyor biliyorsunuz. Onun geliştirmesiyle uğraşıyor. Dün akşam girmiş, tekrar bakmış ayarlarına falan. İşte onunla uğraşıyor o da. Onun çıkış tarihi belli değil. Yılbaşına zor. Yılbaşından sonra. Zaten İbo'nun çiftliği, yani çok mesaj geliyor İbo'nun çiftliğiyle ilgili bayağı mesaj geliyor böyle. Kuramıyoruz edemiyoruz diyor. Yapacak bir şey yok yani. Zaten biz de gördüğünüz gibi oynamıyoruz. O yüzden valla yani onu oynamayın. Tut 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 tut. Şöyle bir mal satalım mı ya? Bir mal satalım yani, böyle girdik şimdi videoya traktörle. Bir şey satalım ya. Mal varsa eğer depoda, bilmiyorum ne var ne yok. Çünkü bayağıdır oynamıyorum ben. Buğday varmış. Ha, görüyor musun? Hiçbir şey yok. <laughs> Ah, bu kadar. Patates falan var mı ya? Çalışmamız gerek. Batacağız bak. Borçları ödemeyince. Abo, hiçbir şey yok. Rezilliğimi görüyor musunuz şu an? Yani sıfır. Sıfırı tüketmişiz ya resmen. Arkadaki şeye gidelim. Fabrikaya gidelim. Orada da bitiririz zaten. Ha, resmen sıfır tüketmişim ben ya. Hiçbir şeyim yok ha. Vay be. Zamanında kaç kişi çalışıyordu bu çiftlikte abi, o yani adlı hesabı yok. Gelen gidenin. Şimdi sunucuyu açacağız bu hafta sonu. Gold sürümü için hazırlık. Sonra Doğu Avrupa haritasında sürekli açık olarak o profilde oynayacağız hepimiz. Videolardır vesaire, etkinlikler. Gerçekçi etkinlikler yapacağız bu sefer ya. Öyle kurgusu filan senaryosu olacak. Ona göre çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz hani bir sürü şey çıktı ve iyi değildi. Hani öyle etkinlikler sıradan çok şey kötü oluyor. Biz farklı şeyler düşünüyoruz. Zaten hani çiftçi olduğumuz için, böyle şeyden geldiğimiz için bizim için sıkıntısı yok. Her türlü senaryoyu uydururuz. Paramız var ama azalacak, alıyoruz sürekli lan. Al al bitmedi yani makineler şeyler. Bu öyle bir profil yani, mecburen bozuyorum hani. Emek harcadığım profili.
Kantar'da şöyle bir duralım.